Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda tam iki tane hesapla taş atacağız ve bu hesapları sizlere hediye olarak vereceğim. Şartları videonun sonunda söyleyeceğim. Yalnız iki hesabımız da fake hesap, yani dibi olmayan, yani sizden başkası şifresini değiştirdiğinizde sizden başkası erişemeyecek bu hesaplar arkadaşlar. Yani e-gmail veya e hotmail nokta com değil de farklı maillerle oluşturulmuş. Yani öyle bir mail olasılığı yok. Sallama maille yapılmış bir hesap. Bunu ilerleyen zamanlarda kendiniz destekten kendi mailinizi üzerine alabiliyorsunuz. Onunla biraz uğraşmanız gerekiyor. Sadece işte mail atıyorsunuz, işte ben uzun zamandır kullanıyorum diyorsunuz ve mailimi kendi üzerime almak istiyorum gibi dediğinizde size yardımcı oluyorlar. Onun bazı püf noktaları var. İşte biraz e, uğraşmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama bu şekilde bile kullansanız kimse hesabınıza erişemez. Çünkü böyle bir mail yok arkadaşlar. Yani şifresini değiştirdiğinizde hesap sizin oluyor. Mail taşıma gibi bir sorunu yok. Mail açma gibi bir durumu yok. Bu maili kimse zaten açamaz istese de. Şimdi birinci hesabımıza taş açmadan önce birinci hesabımızda neler var bir bakalım. Birinci hesabımızda hiçbir şey yok. Mahzene bakalım. Mahzende neler var? Mahzende de öyle güzel bir kahraman yok ama başlangıç kahramanı Kayle var. Yüksek Kağıtunu var. Günlük girişlerine bakalım. Hesap daha henüz altı levelde vazifeler falan yapılmamış. Günlük girişlerde de günlük girişlerde de arkadaşlar yüz iki günde. Güzel. Günlük girişlerde de fazla ilerlenmemiş. yüz günlük bir hesap ve toplamda kırk tane mavi taş ve yedi tane mor taş ve bir tane sarı taş açacağız. Güzel bir kahraman çıkarsa, ki umarım çıkar, çok güzel bir hesap olur. Şimdi ilk onlumuzu açalım arkadaşlar. Evet, ilk onlumuzu açalım. İki tane hesap var çünkü ikisine de taş atacağız ve bu iki hesabı da sizlere hediye olarak vereceğim. Videonun sonunda katılım şartlarını, bu etkinlikte neler yapmanız gerekiyor, bu hesaba nasıl sahip olabilirsiniz, tüm şartları sizlere göstereceğim, anlatacağım arkadaşlar. Kötü başladık. Hep nadir kahramanlar verdi. Şu an iki çarpı etkinliği de var ama umudumuzu kesmiyoruz, kesmiyoruz ve güzel epikler, efsanevi kahramanlar istiyorum bu hesabı. Haydi. Güzel epik ve efsanevi kahraman ver lütfen. Can, e, Ren canavarı kötü bir epik değil ama daha güzellerini istiyorum. Maalesef gelmedi arkadaşlar. Şu an kötü başladık ama daha taşımız var. Şu an otuzuncu taşımızı açtık. Haydi güzel epik veya efsanevi kahraman. Özellikle efsanevi kahraman kesinlikle olsun hesapta. Bu kahraman da güzel değil. Lütfen hesap ziyan olmasın, boşa gitmesin. Maalesef kötü arkadaşlar. Yine açalım onu. Yine açalım onu. Kötü bir kahraman olursa, şey kötü bir hesap olursa zaten hiç çekilişe koymam. Direkt e, bu hesabı silerim arkadaşlar. Ama güzel bir hesap olursa kesinlikle bunu bu etkinlikte vereceğim sizlere hediye olarak diyecektim. Esrarlı arbidesi çıktı maalesef. Maalesef diyorum ama Esrarlı arbidesi güzel. Ben efsanevi kahraman beklediğim için efsanevi kahraman şey Esrarlı arbidesine maalesef dedim. Güzel kasılmaya edecek güzel bir kahraman. Güzel bir tane işe yarar epimiz oldu.
Hadi lütfen. Kötü. Kötü bir nadir kahraman. Açıyoruz yine. yedi taneden altı tanesi kaldı. altıncı taşımızı da açtık. Maalesef yine nadir kahraman verdi. Yine açıyoruz umudumuzu kaybetmeden. Hadi güzel hesap ol da bazı bari bir arkadaşımızı sevindirelim, güzel bir hesabı olsun diyecektim ama yine bir nadir kahraman geldi arkadaşlar. Yine bir tane daha açıyoruz. Haydi lütfen güzel bir kahraman ver artık ya. Yani çok kötü kahramanlar oldu yani. Şu an hesapta hiç kayda değer güzel bir kahraman olmadı maalesef. Evet. Körük geldi. Körük güzel. İki tane güzel kahramanımız oldu. Körük güzel. Bu da kötü bir kahraman. Evet. Yani taş açtık. Boşa gidiyor arkadaşlar yani. Açıyoruz yine. Yüksek hakim geldi. Füzyon kahramanı, maalesef son sarı taşımız kaldı. Son sarı taşla da bir şey çıkmazsa eğer bu hesabı es geçeceğiz arkadaşlar. Epik verdi. Maalesef yeraltı cadısı çıktı. Bu da güzel bir epik değil. O yüzden bu hesabı es geçip ikinci hesabımıza geçiyoruz. Bu hesabı herhangi bir şekilde vermiyorum kimseye. İsteyen olursa da yazsın, özelden vereyim yani. İsteyen olan bir arkadaş varsa hediyem olsun. Direkt öyle vereceğiz. Çünkü hesap güzel olmadı maalesef yani. Hiç güzel kahraman çıkmadı. Tabii Esrarlar bir de körük çıktı güzel olarak. Onun dışında güzel kahraman çıkmadı arkadaşlar, görüyorsunuz. Sağlık olsun. İkinci hesabımıza geçelim hemen. Hemen vakit kaybetmeden ikinci hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci hesabımız ama birinci hesabımız diyelim. Çünkü diğer hesabı direkt e, isteyene vereceğim. İlk yazan arkadaşımız isteyen olursa, isteyen olmazsa direkt hesabı silerim veya artık bir şeyler yaparız arkadaşlar. Evet, günlük girişlerde bu hesabımızda doksan dokuzuncu günde bakalım kahramanlarına ne varmış kahramanlarda da. Yine başlangıç hesabı, yine bir şey yok. Daha altı level'da kasılmamış bir hesap, günlük girişleri yapılmış ve taşları biriktirilmiş ve bana verildi. Bu hesapları veren arkadaşıma çok teşekkür ediyorum kendisine. Ve toplamda otuz yedi tane mavi taş, altı tane mor taş ve bir tane sarı taş açacağız. Artık bu hesapta ver bir tane güzel kahramanla bir etkinlik yapalım yani. Evet, ilk onlumuzu açtık. Evet, güzel bir kahraman istiyoruz. Efsanevi kahraman istiyoruz. Efsanevi bir kahraman istiyoruz. İşe yarar epiklerle beraber ilahilerin sahibesi güzel canlandırma veriyor takımına. Taş kırıcı orta halli bir epik kahraman, tabut parçalayıcısı güzel oldu bu. Evet, yine açalım, devam edelim. Hadi lütfen efsanevi kahraman ver de hesap etkinliğe değsin yani, çekilişe değsin. Arkadaşlarımız da uğrasın. Oo güzel, son savunma çavuşu güzel bir epik kahraman. Eczacı da çıktı, çok güzel oldu. Haydi efsanevi kahraman ver.
Haydi bir tane efsanevi kahraman ver. Maalesef nadirlerle devam etti arkadaşlar. Evet, yine açıyoruz bir on tane daha. on tane daha bir kar, taş daha açtık. Elhain orta halli bir başlangıç kahraman ama bize epik ve efsanevi kahraman lazım. Hesabı güzelleştirmemiz lazım. Hadi lütfen efsanevi kahraman ver. İkinci tabut parçalayan geldi. Maalesef yine nadirler geldi arkadaşlar. Evet, yedi tane taşımız kaldı. Yine birli açmaya devam ediyoruz. Hadi lütfen. Nadir geldi. Kötü. Yine açıyoruz. Güzel epikler çıktı. Eczacısı çıktı ama efsanevi kahraman çıksın lütfen. Haydi. Haydi taş açtık. Haydi gel. Haydi lütfen güzel bir epik ol. Maalesef orta halli bir epik kahraman verdi. Yine açıyoruz. Yine kötü bir nadir kahraman verdi. Yine açıyoruz. Evet. Bakalım. Bakalım ne gelecek. Yine kötü bir nadir kahraman. Yine açıyoruz. Yani bugün şanssız günümdeyim herhalde yani. Taş açtım o kadar. Hiç güzel bir kahraman vermedi maalesef. Yani etkinlik yapacağız dedik. Çekiliş yapacağız dedik. Yani çıkan kahramanlara bak. Kimse de yani bu hesap için uğraşmasın zaten arkadaşlar. Direkt isteyene veririm eğer bu hesap da kötü olursa. Birinci hesabı öyle vereceğiz. İkinci hesabımızda muhtemelen şu an kötü gidiyoruz. Yine güzel fena epikler gelmedi ama bize efsane ve çok popüler epikler lazımdı. Evet, bir an yavaş durunca dedim efsanevi kahraman mı geldi? O da nadir geldi. Haydi lütfen güzel bir kahraman ver bari. O kadar taş açtık be amcaoğlu. Çok kötü yani. Bu hesapları ben ne yapayım şimdi? Haydi be. Haydi işte. Yine kötü bir taş. Yine bir kötü bir hesap arkadaşlar. Bu da kötü oldu. Evet. Bu da kötü oldu. Yine devam ediyoruz diyecektim ama taşımız bitti. Aç, alıştık açmaya ama taş bitti arkadaşlar. Hadi güzel bir efsanevi kahraman ver artık. Lütfen popüler bir efsanevi kahraman ver artık. Adriel çıktı. Evet arkadaşlar, ikinci hesabımız da çöp oldu maalesef. Yani güzel bir hesap olmadı. Yani size çekiliş yapmaya, böyle etkinlikleri yapmaya değecek bir hesap olmadı. İkinci hesabımızda isteyen arkadaşımız olursa ulaşsın, direkt vereyim. Kötü oldu çünkü yani bununla uğraşmaya bile değmez yani. Benim tavsiyem uğraşmaya bile değmez arkadaşlar. Ama yılmayacağız. Üçüncü hesaba geçelim. Üçüncü hesapta da taş açacağız arkadaşlar. Efsanevi kahramanı bulana kadar, güzel bir hesap bulana kadar taş açmaya devam edeceğiz. Üçüncü hesabımıza geçiyoruz.
Bulana kadar taş açmaya devam edeceğiz başlangıç hesaplarıyla. Güzel bir hesap yapana kadar, bu etkinliği yapana kadar taş açmaya devam edeceğiz. Bu hesabımız da yine altı levelde ve günlük girişlere baktığımız zaman günlük girişlerde de daha henüz doksan altıncı günde sadece günlük giriş ödülleri alınmış ve vazifeler hala duruyor. Hiçbir şey yapılmış. Kahramanlarına bakalım, yine diğerinde olduğu gibi hemen hemen aynı kahramanlar var ve yine e, Kayle ile başlanmış bir kahraman. Bu arada şurada bir mahzenimizi, yerimizi açalım. Çünkü taş açacağız. Şöyle biraz yuva açalım da arkadaşlar. Tekrar buraya gelip uğraşmayayım ben yuva açmakla. Buraya girmişken açalım yuvamızı, hazırda dursun. Evet, şimdi bu hesaptaki tüm taşları açacağız. Güzel bir kahraman çıkar diye umut ediyorum. Bu sefer otuz altı tane mavi taşımız oldu. Hemen onlumuzu açalım. Açmazsak, çıkartamazsak daha taş açmaya devam edeceğiz. O yüzden hızlı açıyorum taşlarımı. İlk onlumu açtım. Efsanevi kahraman verir mi artık? E ver yani, bir zahmet. Bu üçüncü hesap oldu ve yüze yakın taş açtık şu an. Evet, yine nadir kahramanlar veriyor. Allah Allah, bende bir sorun mu var? Bende bir problem mi var? Yoksa bu iki çarpı etkinliklerinden bir, bir problem var. Yani orta halli bir epik kahraman ama biraz daha böyle popüler epik olabilir. Efsanevi kahraman olursa çok iyi olur. Hadi lütfen. Güzel geyik şövalye güzel oldu. Haydi güzel gidiyoruz şu an. Evet, savaş kadını da çıktı. Ama bizim işimize yarayacak efsanevi kahraman ve çok popüler epik kahramanlar gelirse yanına çok güzel olur. Ölüm perisi falan geliyor ama kır saçlı kont güzel güzel. Bu hesabın şu an epikleri güzel oldu arkadaşlar. Haydi. Galkut güzel bir epik değil. Yine taşlarımız onlar bitti arkadaşlar. Yine bir bir açacağız. Daha taşımız var. Güzel epikler oldu. üç tane güzel kahramanlar oldu ama taşımız var. Yanına bir tane efsanevi kahraman verirsen çok şahane olur. Yine diğerindeki kahraman çıktı. Bir önceki hesapta çıkan, o yüzden direkt geçiyorum. Haydi. Tabut parçalayıcı çıktı. Bu da güzel ama Geyik Şövalye var şu an bu hesapta. O yüzden kasmasına gerek yok. Hadi lütfen efsanevi kahraman ver artık be. Alure çıktı. Alure çıktı arkadaşlar. Yani Alure çok güzel bir kahraman. Rastgele üç kez saldırıyor. Güzel. Bu Alure güzel oldu bu hesaba. Şu an çok güzel oldu epikleri. Yine popüler epik bu Alure. Hadi bir tane efsanevi kahraman verirsem bu hesabı direkt etkinlik yaparım bu hesapla. Sihirci çıktı. Kötü bir nadir kahraman. Yine açıyoruz. Hız kesmeden açıyoruz arkadaşlar. Güzel bir ev, hep şey kahraman, güzel bir hesap oluşturana kadar açmaya devam edeceğiz. Yine açtık. Kötü. Çok kötü. Bunların hepsi çok kötü arkadaşlar. Ama güzel epikler çıktı. Bir tane içerisine bir efsanevi kahraman kondurmaz mısın şimdi bir tane şuradan? Haydi belki gelir bir tane altı tane taş içerisinden yani.
O kadar taş açtık. Siper çıktı. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz şu an. Hadi lütfen efsanevi kahraman ver. Şu an gerçekten çok istiyorum. Bak hesap güzel, epikler çıktı. Efsanevi kahraman verirsen bu hesabı etkinlik yaparım. Bu hesabı korum diyecektim. Bu da orta halli bir nadir kahraman ama bizim efsanevi kahramana ihtiyacımız var. Şu an bu hesabı efsanevi kahraman istiyorum. Maalesef kötü bir daha nadir geldi. Yine açalım. Haydi lütfen. Aa, yüksek titan geldi. Kötü bir epik arkadaşlar. Haydi lütfen hışlıklardan güzel epik de olabilir. Ona da eyvallahımız var ama nadir mi? Yine nadir be. Efsanevi kahraman sandım. Bu her zaman yavaş dönüyor var ya. Şu, bu ebedi beni çok öyle efsanevi kahraman çıkacakmış gibi hissettiriyor ama nadir mavi yanınca her şeyimiz bitiyor. Haydi lütfen. Güzel. Acı sorumlusu da çıktı hesabın. Ama efsanevi kahraman çıkmadı arkadaşlar. <clears throat> Bir tane sarı taşımız var ve açacağız bunu da. Hadi lütfen güzel bir taşla güzel bir efsanevi kahraman ver. Bu hesabı direkt etkinliğe koyayım. Çünkü çok güzel içerisinde kahramanlar oldu. Lütfen güzel bir efsanevi kahraman ver diyecektim. Yine epik verdin. Diş papazı nedir ya? Kötü bir epik verdi arkadaşlar. Bu hesap da etkinliğe yakışacak bir hesap olmadı maalesef. Yine güzel epikler oldu ama şöyle bakalım. Yani etkinliğe koyacağım güzel bir hesap olmadı maalesef ama işte acı sorumlusu siper falan bu hesap biraz daha iyi oldu diğerlerine göre. Bunu da isteyene vereceğim arkadaşlar. Bana yazan arkadaşlara üçüncü hesabı da isteyen kişiye vereceğim. Dördüncü hesaba geçelim. Artık bir tane güzel hesap yapalım ki bu etkinliği bitireyim, yoksa bu videoyu bu şekilde sonlandıracağım. O yüzden dördüncü ve son hesabım arkadaşlar taş açmak için. Onu da açacağım. Güzel bir hesap olursa onunla etkinliğimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, muhtemelen ben birisinin ahını aldım oyundan. O yüzden bana güzel kahraman çıkma. O yüzden kimin ahını aldıysam beni affetsin lütfen. Bu hesapta güzel bir kahraman çıksın da artık bu etkinliği başlatalım. Bir tane de olsa bir etkinlik olsun hesabımızda. Ve bu taş açacağım son hesap. O yüzden çıkarsa bu etkinliği yapacağız bu hesapta. Çıkmazsa bunu da hediye olarak yine sizlerden birisine vereceğim. Direkt çekilişsiz, kurasız. Ama lütfen çıksın arkadaşlar yani. Videomuz yerine otursun. Bu hesapta yine altı level'da ve günlük girişlerine bakalım yine hızlı bir şekilde. Günlük girişlerde de yüz ikinci günde yüz üçüncü günü ödülü alacak. Güzel. Vazifeler falan ilerlenmemiş. Hesabındaki kahramanlara bakalım. Güzel bir kahraman yok. Yine başlangıç kahramanları var sadece. Kayle var. Yüksek kağıtını falan var. Diğer hesaplarda olduğu gibi. Bu hesap hibe gitmesin. Lütfen bir tane güzel bir, yani üç tane hesaptan, bu dördüncü hesabımız, dört tane hesaptan taş açtık. Ve güzel bir kahraman ver demeden önce biraz yer açmam gerekiyor arkadaşlar. otuz tane yerimiz varmış. Hemen gireyim bir yer açayım buradan. Evet arkadaşlar, yerimizi de açtık. kırk tane taşımız var. yedi tane mor taşımız ve bir tane sarı taşımız var. Artık bunda efsanevi kahraman ver. Hadi ilk onlumu açtım. Lütfen ver artık bir efsanevi kahraman.
Yine başladık. Yine geliyor mu? Nadirler geliyor. Yani ilk onumda nadir çıkınca zaten direkt soğuyorum artık taş açmaktan. Güzel. Juliana çıktı. En azından bir epik çıkarttık ilk onlumuzda bu sefer. Güzel bir kahraman Juliana. Yanına bir tane efsanevi kahraman olursa çok şahane olur. Haydi lütfen efsanevi kahraman ver. Bak şu an yüz yirmi yüz elliye yakın taş açtım. Belki iki yüze yakın taş açtım. Hiç efsanevi kahraman vermedin. Haydi lütfen efsanevi kahraman ver bu hesaba. Evet, ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Bushi geldi. Bushi de güzel bir kahraman. Talila geldi. Bu da güzel bir epik kahraman. Ama biz efsanevi kahraman istiyoruz arkadaşlar. Efsanevi kahraman da bu hasrettiğimiz dinsin artık. Çıkarıyoruz. Hep kötü efsanevi kahramanlar çıkıyor. Şöyle çok popüler bir efsanevi kahraman çıksa da bu hesap çekilişe değse bari. Haydi. Gale çıktı. İkinci Gale. Maalesef yine kötü nadir kahramanlar geliyor arkadaşlar. Yine açtık bir onlu daha. Hadi lütfen efsanevi kahraman ver. O Esrarlı Arbidesi de çıktı. Güzel oldu. Evet. Başka ne gelecek? İkinci Talila geldi. Sağlık olsun arkadaşlar. Mavi taşımızda bir şey çıkmadı. Mor taşlarımız var. Henüz daha umudumuzu kesmeyelim. Erken olur. Hadi mor taşlardan güzel bir efsanevi kahraman verirsen böyle Krix falan var ya. Uçarız burada. Vermedin. Evet. Yani bu hesapların hepsinde enerji de çok yüksek. İşin kötü tarafı yani bu enerjiyle güzel bir hesap olmuş olsaydı bu dört hesabımızda çok güzel bir etkinlik yapardık ve enerjilerle çok hızlı bir şekilde kasılırdınız ama görüyorsunuz arkadaşlar şimdi ben ne yapayım? Yani size bir şeyler yapabilmek için, size güzel bir hesap verebilmek için taş açıyorum ama ben birinin ahını almışım ama kimin ahını aldım hala çözemedim. O ahını aldım arkadaş kimse lütfen affetsin beni, artık güzel bir kahraman çıkartayım arkadaşlar. Kendi hesabıma da çıkartamıyorum. Takipçi hesabına da çıkartamıyorum. Etkinlik yapacağız, size hesap vereceğiz, ona da çıkartamıyoruz. Görüyorsunuz hala nadir kahramanlar çıkıyor ve bu iki çarpı etkinliklerinden artık gerçekten bu videomda sinir olmaya başladım. Yani insan kırk diğerinde, kırk diğerinde, kırk diğerinde, kırk diğerinde toplamda yüz altmışa yakın taş açtım, mavi taş ve sözde iki çarpı etkinliği var. Güzel epik dahi vermedi. Ne diyeyim yani şimdi ben? Vallahi sinirlerim bozuldu yani şu an. Bir şey yapacaktım. Şurada oturdum, güzel bir etkinlik yapayım dedim. Güzel bir hesap oluşturalım dedim. Yani dört tane hesapta taş açtım. dördünde de olmadı. Artık zorlamayacağım. Son sarı taşımızı da açıyorum. Son sarı taşımız da gelsin. Ne gelecek? Ne gelecek? İşe yaramaz bir tane epik gelecek işte. Bu yeni bir epik kahraman mı? Bir düşmana iki kez saldırıyor. Şampiyon dönüş metresini yüzde on doldurur falan diyor. Kalkan falan vermiş. Ivır zıvır yani. O güzel. Atak azaltma, defans azaltma falan veriyor. Yani bu kahramanı ben müsait bir zamanda incelerim. Şöyle inceleme notlarına bir bakayım. Ha, incelenecek bir kahraman gibi görünmüyor zaten.
Kullananlar not vermiş. Arkadaşlar bugün şurada oturup, oturup saatlerce taş atsam inanıyorum ki güzel bir epik ve efsanevi kahraman çıkmayacak. Tamam, güzel epikler çıkardık ama efsanevi kahraman çıkmayacağına şu an kanaat getirdim. O yüzden burada videoyu sonlandırıyorum. dört tane hesapla taş açtık ve dört tane çöp hesap yaptık. Yani bu hesapları ben vereceğim arkadaşlar, kasmasını bile tavsiye edeceğim güzel kahramanlar çıkmadı maalesef. Ama isteyen olursa bu hesapları direkt veririm arkadaşlar. Çekilişsiz, kurasız sizlere hesap dağıtıyorum. Bugün dört tane hesap vereceğim sizlere. İsteyen arkadaşlarım açıklamalar bölümünde Instagram linkim ve Discord linkim var. Oradan ulaşsınlar, bu hesapları vereyim. Ama oyuna yeni başlamıştır. Böyle epik kahramanlar falan yoktur. Hani isterdim ki şöyle bir iki efsane olsun ama olmadı maalesef. O yüzden direkt bu hesapları elimden sizlere hediye etmek istiyorum arkadaşlar. İsteyenler özellerden yazsın. Ben vereyim yani. Şu an bu hesapları bana veren arkadaşlar bu videoyu izleyince zaten yani artık açmışlardır ağızlarını, yummuşlardır gözlerini. Haklılar mı? Haklılar, çünkü hiçbir tane bile güzel kahraman çıkartamadık. Kuruttuk tüm hesabı. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Etkinlik yapacağız dedik videonun başında. Onun için kusura bakmayın, gördüğünüz siz de yani şu an yapabileceğim hiçbir şey yok. Taş açtım. Güzel bir hesap olsaydı direkt etkinlik yapacaktım. Diyecektim işte şöyle şöyle yapan bu hesabı kazanacak veya işte çekiliş yapacaktık veya gibi ona benzer bir etkinlik yapacaktık hesaplarla. Olmadı maalesef. Bu hesapları da hediye edelim artık, isteyen olursa bana yazsın arkadaşlar. Hemen bir an önce vereyim yani. Yoksa direkt bu hesapları silip gideceğim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu iki çarpı etkinliklerinde artık yani yakın zamanda bir tövbe edebilirim yani taş açmama tövbesi. O yüzden inşallah sizlere çıkar bu iki çarpı etkinliklerinde güzel kahramanlar ama bana çıkmıyor arkadaşlar. Sağlık olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.